Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars değil de daha doğrusu Nulls Brawl. Arkadaşlar içeriği indirmesi biraz uzun sürecek. İndirene kadar durduruyorum. Nulls Brawl'da kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Süper şeyler olacak. Tam izlenmelik video.
Let's do this.
Evet arkadaşlar, kutu açılımına hemen başlıyoruz. Brawl Pass alamıyorum çünkü Brawl Pass'te oyundan atıyor. 2 yazarsa bir şey karakter gelecek arkadaşlar. Ve şurada kutular var. Hemen bunlardan başlayalım. Ve devam ediyoruz. 1 yazdı. Shelly'e güç puanı gelip gelip duruyor. 2 yazarsa bir şey gelecek. 2 yazmıyor. Sanki bana inat. 1 yazıp yazıp duruyor. 2 mi yazdı? Evet, 2 yazdı. Ne geliyor? Surge. İlk karakter Surge. Çok değişik geldi ha. Rosa falan çıkar diye düşünüyordum. Evet. Dükkana giriyorum. Megam'ı açıyorum. 2 yazdı. 2 normal. 3 yazarsa bir şey geliyor artık. 3 istiyoruz. Bir önceki videomda arkadaşlar yayınlamadım. Göremezsiniz ama savaş kutusundan 3 yazdı. Nulls Brawl'da hesap normal standartlara gelse bile yani 17 karakter, 18 karakter falan olsa bile normalde Brawl Stars'ta 5 yazıyor ya, Nulls'ta Ah, Frank geldi. Nulls'ta arkadaşlar normal 3, 4 falan yazıyoruz. Kesinlikle 5 falan yazmıyor. Bana 6 yazdı az önceki videomda ama onu yayınlayamam. Bir önceki videomda bir tek Frank'le Rosa yoktu ya. Tüm 3 efsanevi çıkarmıştım. Devam ediyoruz. 4 yazarsa bir şey gelecek demeyeceğim çünkü 4 yazıp da gelmeyebiliyor. Aa, 4 yazınca gelecek aynen.
4 yazınca gelecek. Ve Mega'dan umutlu kesiyoruz. Buraya geliyoruz. Savaş kutusu. Ne varsa savaş kutusunda var. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir şey gelecek mi? Gelmiyor. İnadına gelmiyor sanki arkadaşlar. Savaş kutusundan 3 yazabilir. Şaşırmayın. Bu normal bir şey. Bu Nulls Brawl. 2 yazıp da ilkinde gelmeyip de ikincisinde de gelebilir. Bu da normal bir şey. Hatta hiç tüm bir karakter bile varken hiç şurada altta bir şey yazmayıp sadece altın da verebilir. Evet arkadaşlar, benim bir taktiğim var. Uzun bir süre büyük kutu açmıyorum. Çünkü uzun bir süre açmayınca büyükten bir şey geliyor. Evet, devam ediyoruz. Büyük ihtimalle Gale gelecek. Ben de niye böyle bir tahmin ettim ben de bilmiyorum. Ve Rosa. Oha. Geçen videoda bir tek Rosa çıkmamıştı. Şimdi bir tek Rosa en önce Rosa çıktı. Dükkana geliyorum. Birkaç tane daha mega açıp büyük açacağım arkadaşlar. Çünkü büyükten bir şey gelecek. Bir tek 3 yazıyorum. Mega'dan da bir şey gelebilir arkadaşlar. Çünkü uzun bir süre Mega'da açmadım. Mega'dan 2 yazarsa bile bir şey gelebilir. Normal Brawl Stars gibi değil. Ve büyükten de 40 altının altında altın verince bir şey geliyor ya. Büyükten öyle olup da bir şey gelmeyebiliyor. Nulls Brawl'da. Nulls çok değişik. Ve büyüklere başlıyoruz arkadaşlar. Bir karakter cepte diyorum ben size. Çünkü büyüğü uzun süre açmadık, çıkabilir. Çıkma ihtimali yüksek yani. Evet, gelecek demiştim. Carl geldi. Carl geldi. Bir önceki video çok daha güzeldi ya. 3 ilk Crow gelmişti. Sonra Leon, sonra Mortis. Ama sonra Spike, sonra Mortis. Bu videoda normal hesabı ne kadar karakter çıkarsa o kadar karakter çıkıyor. Ve büyük açmasam mı artık diyorum. Bir şey gelecek. Ama bir şey gelecek. Ben bu büyükten çıkartacağım.
4. 4 ne alaka? Büyükten 4 yazdı arkadaşlar. Böyle olabiliyor işte. Bu normal bir şey. Siz bunu çok şey yapmayın arkadaşlar ve ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar Jackie geldi. Jackie hayırlı olsun. Niye Jackie diye bağırdım ben şimdi? Arkadaşlar sesim gelmiyor olabilir. Şimdi sesi kıstım telefonun. Elmasa bakın tam 99 996 1900. Tam hem de iyi denk geldi. Ve mega açıyorum. Yükleniyor, yükleniyor. Evet açtı. Ne geliyor? 2. 2 yazıyor artık megalardan ya. Arkadaşlar siz benim gibi yapmayın. Böyle kutu açıp açıp durmayın. Tüm karakterlerle oynamak istiyorsanız bir gün bekleyin falan. Sonra tüm karakterler hesaba gelecektir. Ama benim gibiler böyle kutu açabiliyor. Artık 5 de 5 hiç yazmadı. Çok bağımsız olmaya başladı bu hesap. Yeni bir hesap açıp yeni bir video mu başlatsam ya? Çok kötü oldu bu hesap. 5 yazdı. Arkadaşlar uzun bir süre küçük kutu, savaş kutusu açmadım ve savaş kutularından devam ediyorum. Oo, tek attım savaş kutusuna. Savaş kutusuna tek attım ama kötü bir karakterle tek attım. Barley. Biraz kötü oldu Barley. Arkadaşlar savaş kutusundan Crow geldi. O savaş kutusunu açmadan önce videoyu başlatacaktım. Başlatmayı unuttum ve açtım. Crow geldi. Crow. Ve arkadaşlar ben biliyorum. Birazdan Leon da gelecek büyük ihtimal. Bak 23 altın verdiğine göre Leon gelecek birazdan. Mega, büyük, büyük veya Mega'dan arkadaşlar. Çünkü bir önceki hesabı da böyle oldu. Ve ben birkaç tane daha açıp Megalara... Evet arkadaşlar 3 yazdı, Pam geldi. Arkadaşlar çok güzel iki karakter gelecek. Efsanevi veya gizemli. Çünkü iki defa 23 altın verip hiçbir şey yazmadı. Ve devam ediyoruz. Pam geldi. Ondan önce Crow geldi. Şimdi ne geliyor? Bakın ben demedim mi Leon gelecek diye. Çözdüm ben bu işi. Ve bu Leon'dan da sonra arkadaşlar Spike gelecek. Biraz daha açmaya devam edeceğim. Spike gelecek. Çok yüksek ihtimal arkadaşlar. Çünkü Nulls böyle yapmış. Az önceki çektiğim videoda da böyle olmuştu. El Primo, evet El Primo'yu unuttum. El Primo gelecek. Bir tane daha mı? Ya bir tane daha kötü karakter gelecek ya da Spike gelecek arkadaşlar. Sandy gelmeyecek ama.
Sen de gelebilir arkadaşlar, bilmiyorum. Şu an ben tahmin yürütüyorum. Belki hiçbir şey gelmeyebilir. Her şey olabilir yani. Çok değişik bir şey kutu açmak. Çok güzel bir his. Bu kadar kutuyu aynı anda açmak. Aa, gene 23 verdi değil mi? Bir tane daha güzel karakter gelecek arkadaşlar. 23 verdiğine göre. Ve bu kutuları bitirip arkadaşlar Mega'ya geçeceğim. Ama şu kutular bitmeden bir karakter daha istiyorum ben. Nulls, ver bir karakter. Direktmen dönüp çıkmıyor arkadaşlar. 24 altın verdi. İçime doluyor. Şu an çok güzel şeyler olacak. Çok güzel karakterler gelecek. 2 yazdı. Ve Piper. Evet, Piper da geldi. Süper. Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Spike çıkaracağım ben bu videoda. Çok sinirime dokundu arkadaşlar. Spike çıkaracağım. Uzun süre mega açmadığım için 4 yazıyor arkadaşlar. Çünkü çok uzun süredir mega açmıyorum. 4 yazıp yazıp duruyor. Bir şey gelebilir. Her an bir şey gelebilir. Her an. Hani hazırlıklı olun. Evet. Arkadaşlar 5 yazdı. Bir şey geliyor ve Penny geldi. 5 yazdığını fark ettim, hemen videoyu devam ettirdim. Ve Penny'yi de çıkartmış olduk. Aa, daha iki süper ender yok. Dur, daha Poco bile yok. Hemen karakterlere tekrar giriyorum. Olmayan karakterler. Oha! Arkadaşlar daha Poco yok. Rico yok. Daryl yok. Bir de Nani yok. Yalnız biz çok pis destansı çıkarmışız arkadaşlar. Destansı kaynıyor. Arkadaşlar büyük açacağım. Büyükten çok güzel bir şey karakterler bekliyorum. Ve Max geldi. Biliyordum bir şey geleceğini, ondan bile bile konuşmadım arkadaşlar. Max'imizi çıkardık, devam ediyoruz. 3. Ve artık arkadaşlar videoyu durduruyorum ve büyüklere geçiyorum. Arkadaşlar büyük açtım. Büyük açtım, 4 yazdı. Bir şey geliyor. Mortis geldi. Evet, büyükten Mortis geldi. Normal bir şey. Mortis'i bekliyorduk zaten arkadaşlar ve bir büyük daha.
Bakın 39 altın verdi, bir şey gelmedi. Öyle oluyor. Normalde Nuls'ta. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bir şey bir şey gel artık, gel artık. Ben gelene kadar tekrar durduruyorum. Arkadaşlar oyundan çıktım, tekrar girdim bu kutular geri gelsin diye. Bunları açıyorum. Bir şey gelsin bundan. Kutuları yeniden güncelledi. Aa, yanlışlıkla bir büyük açtım arkadaşlar. Bir şey gel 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 gel. Ne geldi? Poco geldi. Normal bir şey ve durdu. Arkadaşlar Sandy geldi. İki kutu daha açtım, Sandy geldi. Şu an bir tek Spike yok. Ama bir efsanevi geleceğini biliyordum ben. Ama Spike diye içime doğmuştu. Sandy geldi. Olabilir. Evet. Bir şey gelecek artık. Ha, büyük açtım. Büyük açıyorum. Büyükten 4 yazarsa bir şey geliyor. Ama 4 yazması çok zor bir ihtimal. 2 bile zor yazıyor arkadaşlar. 1 yazdı, evet. Evet. Arkadaşlar videoyu durdurduğumdan beri 30 kutu açtım. Belki 20-30 tane açmışımdır herhalde. Ve hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Bir şey gelmesini bekliyorum. Genie. Daryl. Daryl. Daryl.
Arkadaşlar Rico çıktı. Rico. Evet, Rico. Devam ediyoruz. 6 kutu kaldı. Bundan bir şey gelir mi? Çok uzun süredir arkadaşlar büyük açmıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve büyükten bir şey gelecek gibi doğuyor içime. Çünkü 23 altın verdi. 23 altın verince bir şey geliyor. Çözdüm olayı. Şuradan dükkana giriyorum. Büyüğü açıyorum. Büyükten max güç puanı. Evet. Bir şey çıkınca ben... Nani çıktı. Destansılar tam. Şimdi hesabımıza bakıyoruz arkadaşlar. Giriyorum şöyle bakalım. 23 karakter. Tüm destansılar var. Mor. Oo. Nasıl 23 karakter?
Oh, that's gotta hurt. Too pretty for pain. Too pretty for pain. Yes, this is too easy. Check out my headshot. This is too easy. Watch out, here I come. Oh, that's gotta hurt.
Aa, video devam ediyormuş. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar en az 40 mega açtım. 40 demeyeyim de epey bir açtım. Ve hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şu an çok şok içindeyim. 5 yazıyor, çıkmıyor ya. O Gale çıktı. Değişik oldu ya. Gale ne çıkacak? Arkadaşlar uzun süredir gene büyük açmıyorum. Gene aynı taktik, büyükten bir şey çıkar mı bakıyoruz. Çünkü uzun bir süredir büyük açmıyorum. Aa, mega yanlışlıkla mega açtım ya. Evet. Ne geliyor? 4 yazarsa bir şey garanti. Büyükten bir tek onu çözdüm ama 3 yazıda evet, ne geldi? Tara. Tara geldi. Oley be. Ve durduruyorum gene. Arkadaşlar 15 mega açtım üstüne. Ve bir 3 tane de büyük açtım. 3. büyükten Sprout geldi. Bir tek bir gizemlimiz yok arkadaşlar şu an. Ve devam ediyorum. Mega'dan artık hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben şuradaki kutular geri gelsin diye oyundan çıkıp tekrar giriyorum.
Oo, Spike ne haber? Arkadaşlar bakıyoruz. Bakıyorum da efsanevileri tamamladık. Bir tek Mr. P yok. Bir tek Mr. P yok. Bir de şu kupa yolları yok arkadaşlar.
Not over.
O Mr. P'yi ben çıkaracağım. Mr. P çıksın. Mr. P çıksın. Güzel şarkı. Arkadaşlar Mr. P'yi de çıkardık. Bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz uğraştırıcı bir videoydu ama olsun. Her karakter var ve şimdi tüm karakterleri yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz. Efsanevilerden başlayalım.
Invisibility! Yeah! Invisibility! Sneaky time! Let's go! Yes! See ya! See ya! What's this? Sneaky time!
Leon Max. Leon'u maxladık arkadaşlar ve şimdi Crow'u maxlayacağız.
I smell a rat. Nice piece of work. I smell a rat. Sleeping with the fishes. Don't mess with my crew.
Commencing assignment. Commencing assignment.
Nap time. Sand shroud. Sandstorm. Nap time.
Feel the surge! I'm so awesome! Power surge! Woo!
Hey!
Off I go. Old Gale's gonna make it snow.
Turn it to max! Turn it to max! Faster than lightning! Time to rest.
I'm a cool cat. Bubble trouble! Tough as nails, hard as a
Evet arkadaşlar, bir yıldız gücü veya aksesuar çıkarmak istiyorum. Açalım kutumuzu da. 3 yazdı. Evet. Leon O. Ne alaka? Evet, bu bir hatalı bir yıldız güç olduğu için çıktı. Leon 10 seviye.
I'm a comin', I'm a comin'.
Seni de biraz yükseltelim.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Kablam! Pow! Zap! Sizzle!
Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Have much fear, Mortis is here. Feel my wrath, feel my wrath. I bring you the gift of darkness.
Frank'i büyük ihtimalle maxlayabilirim. Oo, Frank 3465. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.